Bazen onu da kullanıyorum.
Bir değil, yok artık yok.
One
Tam iki efso.
Selam arkadaşlar, Hako Baba, YTGN'ciler, YouTube Gaming Network'e hoş geldiniz. Bu hafta 40 kişiyle başladığımız serüven, valla 900'lerdeyiz. Yani 1000 kişi özel videosunu çekmeme az bir şey kaldı. Sayenizde destek tam gaz devam. Rosetman geldi yayına, onun dışında Clash Royale Türkçe geldi yayına. Pazar sabah mıydı, ne zamandı, akşamı mıydı? Valla saat farkından ben bazen şaşırıyorum. Pazar akşamıydı aynen. Sandıklarım var elimde, onları açacağım. Tahmin edebiliyorum içinden ne çıkacağını. Hep aynı şeyler geliyor. Tesla falan veriyor bana. Tesla hiç kullanmadım. Nereden kullanmadım varsa hep onlar geliyor. Bir tane büyük sandığım var. Efsanevi çıkma ihtimali böyle %0.01'lerde falan ama bakalım ne çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Canlı yayın yaptım. Bu arada arkadaşlar ilk defa izliyorsanız eğer bu videoyu, hiç canlı yayınlarıma gelmediyseniz mutlaka gelin. Canlı yayınlarda kopuyoruz böyle. Doluyoruz, taşıyoruz. Genellikle adımı söyler misin?
Adımı söyle. Abi adımı söyle. Söyle. Adımı söyle. Söyle. Adımı söyle. Söyle.
Ve deste gösterme muhabbetleri çok dönse de videoların içerisinde, canlı yayınların içerisinde genelde güzel bir elektrik var. Arkadaşlar paylaşıyorlar, like'ları gömçürüyorlar. Aynen devam. Arkadaşlar izleyicimsiniz zaten uzun süredir. Canımsınız benim. Diyorum ya, adamın dibisiniz. Aşağıya bir yorumları patlatın. Eğer video hoşunuza giderse like atmayı unutmayın da şöyle yukarılara çekelim videoyu. Hem de YTGN'cileri, yani Hako babacıları şöyle bir büyütelim. Neyse, lafı daha da fazla uzatmadan gelin isterseniz sandıkları açalım. Önce ücretsizlerle başlayacağım. Ondan sonra aslında şey yapmak istiyorum. Taç sandığını da böyle gümüşleri açtıktan sonra açacağım. Şöyle düzgün olmayan bir düzenle gideceğim. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Neyse, ücretsiz sandığımıza tıklayalım. İzleyici tahmin köşesi. Lütfen tahminlerinizi yorumlara yazın. Ayrıca videoyu like edip paylaşmayı unutmayın. Bakalım sandıklardan tahminleriniz çıkacak mı? Önce klasik altınlarımız geliyor. Oklar geliyor. Oklar güzel aslında. Onları kullanıyorum destelerimde. İşime yarıyor. İskeletler geliyor. Abi iskelet ordusu bir türlü gelmiyor. Yani ya canlı yayın yaparken arkadaşım biri sordu. Ben de yani efsanevi şeyde arenada bile dedi iskelet ordusu kadar güzel. Hakikaten güzel bir kart bana çıkmıyor. İskelet geliyor onun yanına. Neyse, ikinci ücretsiz sandığı açalım. Bir iskelet ordusu gelsin ya. Bir iskelet ordusu gelsin, burada delireceğim şimdi. Çarpma iyi. Güzel, onu kullanıyorum. Para lazım gerçekten. Goblin Kulübesi de güzel. Bazen onu da kullanıyorum.
Abi balon geldi. Vallahi geldi ulan, bekle bekle. Bak bu da ikinci kartım. Bak ismini söylemedim abi. İsmini söylesem bu da gelmezdi ha. Vallahi ücretsiz sandıktan çıktı ya sonunda bir tane <laughs> destansı kart. Allah çıkardık sonunda. Balon geldi ya. Hele şükür abi, artık budur ya. Bu bir kere geldiyse bunun diğer şeyleri de gelir kartları. Süper abi. Oh be. Oo, bir de şey yaptık bu arada. Bir tane challenge tamamladık. Onun yıldızlarını da toplayacağız. Oo çok iyi abi. Ücretsiz sandıktan balon çıktı ya. Bak bir iskelet ordusu bir de balon ya. İkisini de bekledim. Balon geldi. Bir iskelet ordusu gelirse tam olacak ya. Bak o zaman arkadaşlar karşıma çıkmayın işte. Çok sağlam desteğiyle geleceğim üzerinde. Altınlarımız geldi. Gene iskeletler geldi. Hiç gene kullanmıyorum iskeletleri. İskelet ordusu gelsin abi. Mezar taşı, onu da hiç kullanmıyoruz. Hemen oradan diğer şeye geçelim. Gümüş sandığa geçelim. Bakalım ne çıkacak. Yine altınlar klasik. Bombacı güzel, bazen kullanıyoruz. Kötü bir kart değil. Oklar işimize yarıyor. Onlardan da gelsin. Altın seviye 100 tane lazımmış zaten daha. Oho, bayağı bir biriktireceğiz. Buradan sonra hemen bir taç sandığını açalım. Ondan sonra altın sandığı açacağız. En sonunda büyük sandık geliyor abi. Büyük sandığı en sona sakladım tabi. Ücretsizden ama balon çıktı abi. Balon çıkmasın da yani o. Of, çok feci. Hemen şeyimizi açalım. Taç sandığımızı açalım. Altınlarımız 396 tane verdi, güzel. Gem'den 2 tane. Tesla abi bak biliyorum abi, başta dedim ben. Kullanmadığım yerden veriyor bu bana hep ya. Nerede kullanmadığım kart varsa onları döşüyor bana. Büyücü güzel, kullanıyoruz, hem de 5 tane verdi. Ya aslında yeni kart çıksın abi. Topu hiç kullanmıyorum ya. Ne yapacağım? 128 tane varmış. Yuh. Oh shit abi. İskelet ordusu geldi abi. Oha. Ya var ya. Keşke başka bir şey dileyeydim be. Abi balon geldi, iskelet ordusu açıldı. Yuh. Harbi yuh. Oha. Abi bu kadar iyi olamaz ya. Var ya, iyi ki şeye saklamışım ya yani. Harbiden video <laughs> saklamışım. Oha. Abi iki tane beklenen kart sonunda geldi mi? Geldi arkadaş ya. İskelet ordusu da geldi. Balon da geldi. Ötesi yok abi. Yani ücretsiz sandıktan balon. Şeyden de taç sandığından da abi çıkardık ya. İskelet ordusu sonunda ya. Sonunda geldi abi. Yuh. İki, yani bayağıdır oynuyorum dedim, şey böyle gibi söyledim. Ben 2 senedir oynuyorum falan diyormuşum, gelmiyor demiş. Yok öyle değil ama oyuna başladığımdan beri böyle sürekli her girdiğim maçta zaten canlı yayınlarda izleyen arkadaşlar diyor ya abi diyor, bir iskelet ordusu çıksa diyor aslında diyor, çok güzel destek kuracağız sana diyor. Yok abi gelmiyor diyorum. Bana böyle güzel desteler söylüyor. Hepsinin içerisinde iskelet ordusu var. Bende olmayan kartlar. Balon diyorlar yok. İskelet ordusu yok. Yok abi. Hemen abi altın sandığa geçeceğim. Abi çok iyi ya. Çok iyi yani. Gümüş sandıktan nereden çıktı o ya? Yok taç sandığından çıktı. Gümüşten çıkmadı. Kafam döndü şu an. Neyse hemen altın sandığımızı açacağım abi. Var ya çok güzel desteler kuracağım abi. Bundan sonra canlı yayınlar vallahi kaçmaz. Kaçırmayın derim.
İskeletler gelsin. Ya şu şeyden ver bana. Level'ını arttırırız en azından. Oklar geldi güzel. Okçular geldi. Şu an var ya tek istediğim böyle şey. Balonla. Dev güzel kullanıyoruz bazen işimize gelir. Ya tek istediğim şu anda balonla iskelet ordusuna ekstra kart çıksın. Onları bir yükseltelim ya. 10 numara olur yani. Şimdi arkadaşlar işte en önemli kısım geliyor. İnşallah şunun içerisinden şöyle şey prenses falan çıksa. Onu çok söylüyor arkadaşlar da. Abi diyor inşallah prenses çıkar diyorlar. Ben de diyorum ki inşallah çıksın. Şimdi asıl abi en önemli kısma geldik. O da büyük sandık. Hadi bakalım içinden ne çıkacak. Ben de çok merak ediyorum içinden ne çıkacağını ücretsiz sandık ama onu açmadan hemen şuradan şu şeyimi toplayacağım. Toplayıcıdan alalım abi. Heh. Şeylerimiz, puanlarımız gelsin. 1000 tane altınımız da geldi. İyi oldu böyle. Abi şunun içerisinden ne çıkacak? Arkadaşlar bak bir sizden isteğim var. Ben bu sandığı açmadan şimdi diyorum ya böyle şey yapayım. Videoyu dondurun istiyorsanız pause edin ya da alta yorumları şey yazın. Ya bakalım kim bilecek. Büyük sandığın içinden ne çıkacak size, tahmininiz ne, içinize ne doğuyor? Bir yazın aşağıya. Yazın da bakalım tutacak mı şeyiniz, dilekleriniz ya da tahminleriniz. Neyse arkadaşlar daha fazla uzatmadan hadi açalım bakalım şeyimizi. Büyük sandığımız içinde inşallah güzel bir şeyler gelir. Altınımız geldi de 1028 altın. Oh 2000 altın. İskelet ordusuna kart alabilirim aslında şimdi ha. Felaket Kulesi geldi. Güzel ender kartlardan ama bize şöyle prenses falan ver ya. Valkür de iyi. Kullanıyoruz. Fena değil yani. Arada işimize geliyor. Abi şöyle olmayan bir yerde. Abi Tesla niye veriyorsun ya? Büyük sandık ya. Tesla ya. Bu kadar mı ya vereceğim? Abi gele gele en son kart Tesla geldi ama neyse şikayet etmeyeceğim abi. İskelet orsa balon geldi ya. Onlar beni bitiren kartlar. Dur bakayım şuradan marketten şey yapabiliyor muyum? Bak abi İskelet ordusunun level'ını arttırmıyor. 2000'i basasım geliyor yani. Basayım abi. Basalım gitsin ya. Gelmiş zaten. Zor yakalarız ya bu kartı. Onun bir level'ını arttıralım. Oradan şey yaparız. Coştururuz direkt. Hemen şuradan alalım şeyimizi. Bir tane. Heh. Şimdi abi valla parayı bastım abi. İskelet ordusu çünkü harbiden istiyorum o kartı. Onunla ilgili çok güzel destek kuracağım. Arkadaşlar inşallah tahmini tutmuştur ama diyorum ya ücretsiz sandıktan balon çıkardık. Öbür taraftan da şeyden taç sandığından da iskelet ordusu geldi. İki tane yani çok bekledim kart çıktı. Tamam ya. Destelerinizi yazın arkadaşlar şeylere, yorumlara. Dediğim gibi videoyu şöyle bir like'a boğun. Eğer ilk defa izliyorsanız da abone olmayı unutmayın. YTGN'ci olmak ayrıcalıktır. Hako Baba'yı yalnız bırakmayın. Destek tam gaz abi. Kendinize çok iyi bakın. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Canımsınız, adamın dibisiniz. Hako Baba kaçar. Hadi bay bay.